Değerli izleyenler, gençliğin hali hal değil, hazzı ve hızı kutsayan, tüketmekten başka bir derdi olmayan bir gençlikle karşı karşıyayız. Gençlik derdini de, idealini de, iddiasını da yitirmiş durumda. Şimdi esen rüzgarların önünde oraya buraya sürükleniyor. Peki bu gençlik nasıl bu hale geldi? Kim yetiştirdi bu gençliği? Eğitim sistemine yön verenler başta olmak üzere ebeveynler olarak, toplum olarak, medya olarak herkesin bu tabloda sorumluluğu, mesuliyeti var. Türkiye genç kuşağını maalesef kaybediyor. Sömürgeci ve zihni körleştirici eğitim sistemi, yozlaştırıcı kültür hayatı, kültürel dinamiklerimizi dinamitleyen, yerle bir eden medya rejimi gençliği ruhsuzlaştırıyor. Evet, gelinen nokta ürpertici, eğitim çöktü, medya, kültür ve sanat hayatı yabancılaşmanın ve mankurtlaşmanın tohumlarını eker oldu. Bu nedenle genelde toplumun, özelde genç kuşağın sil baştan yeniden Müslümanlaşması, İslami değerler ve medeniyet dinamiklerimiz doğrultusunda sil baştan yeniden inşa edilmesi gerekiyor. Yoksa bu hal, hal değil. Evet, bu hal ve gidiş sıfır.